Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız yine Roblox'tan. Ne oynayacağız? Parkur oynayacağız. Parkuru şu an bulmaya çalışıyorum. <laughs> Heh, burada. Farklı videolar istiyorsanız lütfen yoruma yazın ne tür video istediklerinizden. Tabii farklı videolarda çekeceğim. Hadi bakalım. Girdik. Şapka alalım mı şuradan? Hadi alalım. Alamıyorum şu an. Ha, aldım. Şimdi gidiyoruz. Ölmek istemiyorum bu parkurda bari yani. Ölmek istemiyorum çünkü o parkur çok kolaydı. Bu parkur da çok kolay. Ama kesin şimdi kolay dediğim için öleceğim. Arkadaşlar, arkadaşlarımın kanalını da alta yazacağım isimlerini. Lütfen onların kanalına da abone olun. Benim kanalıma da tabii ki de. Bakalım, hadi gidiyoruz. Oh, ölmedim bu parkurda da. Zaman kaybetmek istemiyorum. Videolarıma da like atın lütfen. İlk koyduğum videoya da isterseniz beğenebilirsiniz. Bu tür videolara gelmesini istiyorsanız beğenin ve ne tür videolar ya da Roblox'ta hangi video ya da mesela Minecraft gibi oyunlar da isterseniz söyleyin. Ben de o oyunları oynayayım. Tamam. Ölmek istemiyorum bu parkurda da. Aa, öldüm. <laughs> Şunu şu yukarıya koyalım. Mesaj gelmiş. Evet. Şimdi bakalım. Şu an burada ölmek istemiyorum arkadaşlar. Lütfen demek ki gibi ölmek istemiyorum. Demin ne güzel gidiyordu. Şu nazarımız değdi. Lütfen nazar <laughs> değdirmeyelim. Kendi kendime nazar değdirdim gerçekten. Okey, geçtik burayı da. Siz Roblox'ta en çok hangi oyunu seviyorsunuz? Lütfen yorumlara yazınız. Aa, düşüyordum. Aa, düştüm de zaten. Ay.
Oo. Şu an burada arkadaşlar çok korkuyorum nedense düşeceğim diye. Düşmek istemiyorum bu parkurda. Şu an. Bu kat kat çıkıyorsunuz ya. Kötü oluyor düşünce. Bak şimdi düşersem çok kötü olur. Heh, düşmedim. Oo, atlıyorum. Evet. Şimdi geldik. Oo. Oo. Şurada. Arkadaşlar eskiden o bölümü çok zor geçiyordum gerçekten. Şuradan mı gidiliyor? Aynen buradan gidiliyor. Buradan da gidiliyor. Artık ezberlemişim arkadaşlar. Şuraya kaydetsin de kaydetmezse öbür parkurdan başlarız. Ay ay. Bize sonuna kadar gidiyormuşuz. O olay olur gerçekten. Geçme lütfen önüme. Çocuğum neden ittiriyorsun? Arkadan birileri geliyor galiba. Ya da o çocuktu herhalde. Evet arkadaşlar geldim. Şuraya da geçelim. Oh, düşüyordum arkadaşlar. Oh, düşmedim ya. Oh, şuradan da geçeyim bir düşmeden diyecektim. Bakın. Her şeyim ayrıldı. Her yerim, kollarım. Oh. Okey. Şuradan da. Oh. Bazen Roblox gerçekten haksızcılık yapıyor. Bazen de gerçekten de şey nasıl diyeyim. <laughs> Bazen de nasıl diyeyim yani söyleyemedim. Siz anladınızdır, anlamışsınızdır umarım. Şuraya da geçsek. Buralarda çok yavaş geçmek gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Geçtim. Ah düştüm. Şuraya basıyorum arkadaşlar. Bazen elim öbür biraz daha üstüne gidiyor. O yüzden basılmıyor. <laughs> Sinir krizi geçiriyorum. Düştüm. Bakalım bakalım. Oo.
Oo, düşmek istemiyorum. Ya düşmeyeyim lütfen. Arkadaşım düşmeyeyim. Düşmek istemiyorum. Hı. Oo, şimdi yavaş yavaş gitmek gerekiyor ve böyle dönerken ederken atlarken falan çok dikkatli olmamız gerekiyor. Burada şimdi düşmezsem iyidir. Oo, düştüm yine. <laughs> Neden düşüyorum hep burada? Hep neden düşüyorum? Çok merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi yine lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Ne tür videolar istediğinizde lütfen yazınız. Ben de ona göre videolar çekeyim. Kanalım umarım büyür daha çok. Oo, düştüm ya, sonuna kadar neredeyse geliyordum arkadaşlar. Böyle olunca gerçekten çok kötü oluyor. Gerçekten. Oo. Aşağı düştüm. Neden aşağı düşüyorum? Oo, düşmek istemiyorum şu an. Oo, düşmek istemiyorum. Lütfen düşmeyeyim. Lütfen. Heh, düşmüyorum şu an. Yukarıdan gösterince daha iyi oluyor. Ha, düştüm ya. Nasıl daha iyi oluyor diyeceksiniz şimdi. Aa. Umarım sesim yine iyi geliyordur. Siz diyeceksiniz önceki videoda öyle diyorsun. Neden böyle diyorsun? Sesini hiç ayarlamıyor musun? Umarım güzel geliyordur. Gerçekten güzel geliyordur. Çok yaklaştırmak istemiyorum. Nefesimin geldiği zamanı falan yani diye ses çıkıyor. Onu da sevmiyorum yani. Oo. Şimdi yavaş yavaş gideceğim. Oo. O adam gitti galiba ya da oyundan mı çıktı? Bayağı ya da ileriye gitti. Buradan yamuk gibi görünüyor ama orada yamuk gibi görünmüyor işte. Şu mor yer. Bakın buraya geldim mi hiç öyle gözükmüyor. Şu an yakınımda birisi var. Gel Tani. Gelme lütfen. Gelme. <laughs> Düşürürsen artık çok kötü olur. Çünkü bu bölümü atlamak için Yes. Şu an dans olsa dans edeceğim. Aynen dans. Öf, boş verin hadi. <laughs> Şuradan aralarından geçmek istiyorum. Bir elin bile dokunsa arkadaşlar hemen diyor. Ölüyor iseniz. Yani ölüyorum. Ah! Bak arkadaşlar, ucuya geleceksiniz parkurun. Ondan sonra bir atlayacaksınız, hemen karşıya geçiyorsunuz. Ben böyle erkenci davrandığım için kaç sefer öldüğüm oldu. Şimdi sonuna kadar gelmeyeyim. Arkadaşlar ilk oynadığım zamanları bir görseniz siz bu parkuru. Habire ilk parkuru bile geçemiyorum gerçekten. İkinci, üçüncü parkura gelince yaşasın diye <laughs> zıplıyordum etrafta. Burada da hızlı olmanız gerekiyor ve taktiğiniz önemli. Şu ortadan atlarsanız hemen orası yoksa gidiyor ve düşüyorsunuz aşağıya. Ama en aşağıya düşmüyorsunuz. Bir aşağı kata düşüyorsunuz. Dur ben şuraya basayım da yani ne olur ne olmaz. Bakalım L şekli. Oo, her yeri görüyoruz. Oo, yukarıda da mı parkur var? Hayır. Gerçekten hayır demek istiyorum. Burada da sonsuzluk parkuru galiba. Gerçekten ismini sonsuzluk parkuru koysalarmış daha iyiymiş. Oo. Düşmek istemiyorum. Ay, ölmek istemiyorum işte. Ölmek istemiyorum dedim. Bir de düşmek istemiyorum diyorum ya. Çok mantıksız cümleler kuruyorum. Nedense. Aa, çocuk geliyor. Hemen kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Geç. Ya. <laughs> Arkadaşlar siz daha çok hangi saatlerde video izleyebilirsiniz? Onları da lütfen yazın. Ona göre video atarım ben de. O saatlere göre. Oo, düşeceğim. Düşecektim neredeyse. Şimdi buradan hızlı da gidersiniz. Düz gitmeniz gerek orada sadece. Hadi bakalım yukarıya tırmanıyoruz. Değil mi? Bir şey, yeni bir maceraya atlıyoruz. Şimdi zıplayarak şuradan düşmemeye. Düşme. Düşme, yazık olur. Hayır, <laughs> buraya gelmek istemiyorum. Oh, oh, düşmedim.
Düşmek istemiyorum ya. Düşmek istemiyorum. Oh, düşmedim. Oh. Yani ölmek istemiyorum diyeceğime düşmek istemiyorum diyorum. Gerçekten benim de Türkçem nasıl bir şeydir arkadaş. Şimdi Türkçe kaçtı falan diyecek diye sorarsanız kesin. Tabii benim o kadar çok takipçim olmadığı için soran olmaz diye düşünüyorum yani. Aa, düşeceğim dedim de zaten düşerim ben. Neden düşüyorum? Neden? Düşmek istemiyorum. Burası neresi? Ha, buradan yapacağız. Düşecektim. Ay, bu parkura hiç gelmedim şu yan tarafa. Evet, hiç gelmedim. Şu yan tarafa buralardan geçtim de hep. Oraya da geçmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. 13 dakika oldu şimdiden. Bakalım. Aa, bakalım. Of, senin yerinde olmak isterdim dostum. Bakalım. Düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Oh, düşmüyorum da Allah'tan. Aa, düştüm. Olmaz olsun. Olamaz öyle bir şey artık. Çocuk arkamdan geldi. Önümde şu an gerçekten Geltani vardı ya arkadaşlar. Belki Türktür o. Şu an video izlemesin o. Şimdi arkasına konuştuk onun. Umarım Türk değildir ve kanalımızı bilmiyordur. Türkse de yani öğrenmesin bu videoyu. <laughs> Yoksa spam atar bana. Şuraya geçiyoruz. Arkadaşlar doğru yerlerden geçmeniz gerekiyor. Kodlama yapmanız gerekiyor yani kafanızda. O öyle geçiyorsunuz yoksa ölürsünüz. O hayır. Hayır aman tanrım. Aa, aşağıya düşmeseydi bari kafam gözüm. Hadi gidiyoruz. Bir de buradan yukarı çıkması var gerçekten arkadaşlar. Yukarıya çıkması var. Kız geçti mi? Geçmiş ya. Onun gibi yavaş davranmam lazım. Neden ölüyorum ben? Neden? Bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi buradan arkadaşım lütfen. Ay, o kızın ya geldiği yere gitmek istiyorum. Hayır, öldüm yine. Geldim. Şu an şuradan geçmek istiyorum. Umarım da geçerim. Oh, iyi gidiyorum şu an. Hayır. Hayır. Hayır, olmaz olsun. Ben rüya görüyorum olayım şu an gerçekten arkadaşlar. Burada nasıl bir şey beceremiyorum gerçekten.
Uzadıkça video uzuyor gerçekten. Şu yanlara da düşmek istemem ama şurada öleceğime. Oh, geçtim hele şükür. <laughs> Bunu çok sevindim buradan geçmeme. Normalde bu kadar zorlanmıyorum gerçekten arkadaşlar. Bu kadar hiç ölmüyordum. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Geçtikten sonra ölüyorum. Wow. Gerçekten. Şu parkura geçtiğimiz parkurdan artık hiç bakmak, hiç bakmak istemiyorum. Nasıl bir şey ya? Ağlamak istiyorum. Şu an şunları da geçeyim de bir. Ölmedim de bu sefer. Yes, ölmemişim. <laughs> Sonra da ölüyorum çünkü. Oraya yanlışlıkla değdim herhalde. Bakayım arkamda birisi yok mu? Ay, şu ağaçlı bölüme gelmek istiyorum. Aa, ben buraya gelmiş miydim? Bir kez gelmemiştim. Evet, gelmemiştim. Başka bir parkura karıştırdım mı arkadaşlar? Pardon. O 16 dakika oldu arkadaşlar. Fazla uzamasını da istemiyorum videonun. Siz sıkılıyorsunuz sonra. Yani ben eğleniyorum video çekince. Gerçekten eğleniyorum. Oo, şimdi dökme her şimdi Allah. Burası öbür parkuru, yani demek ki pembe geçtiğimiz yer vardı ya, incecik tırmanıyorduk da, oradan daha iyidir burası. Şimdi kesin burada daha çok öleceğim ondan. Öyle dediğim için. Ay, düşmeden ölmeden gitsem bir çok iyi olur gerçekten. Oh, son anda tırmandım Allah'tan. Aa, tamam, buraya geçiyoruz. Düştük. Ya bir parkurdan kayıt etmiştir değil mi? Kayıt etmiştir. Lütfen kayıt etsin. Hani kayıt etmiş, tamam. Thanks for you. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Ve ne tür videolar istediğinizi lütfen orada belirtiniz. Şu kırmızı yere gelsem bir 19 dakika olmadan gerçekten şuralara maviye kadar gitsem benim için yeterdir. Şurayı kaydetsin değil mi? Kaydetsin de sonra bir de arkadaşlar ölünce 2 saat bir gelemiyoruz.
Oh, oh. Burada şimdi morlardan gideceğiz herhalde. Evet. Şuraya gitsek mesela olmuyor. İçinden düşüyoruz değil mi? Bir deneyeceğim ben şimdi yine de bir. Umarım pembelerden geçilmiyor değil mi? Evet, geçilmiyor. İçinden düşülüyor. Hadi bakalım. O zaman morlardan hemen geçiyoruz ve öbür parkura geçeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle sağa sola gidiyoruz. Sağ sol, sağ sol. Hayır, burası çok ince. Benim ayağım bile sığmıyor gerçekten. Bir tane ayağım büyüklüğünde. Hayır. Ama oyundaki Roblox'taki karakterimin. Bakın. Oh. Nasıl ya? Sonuncudan nasıl ölürüm ya? Gerçekten sonuncudan nasıl ölüyorum? Ona hayret içerisindeyim şu an. Ay, şuradan bir geçsem çok iyi olur. Şu mordan bir geçsem. Abim. Yes, geçtim. Biraz kenarlarından yapacaksın. Dur kaydetsin de sonra kaydetmemiş olmasın da. Şuraya da geçelim. Ben buraya gelmiştim. Bakalım. Şuraya da geçelim. Oh, geçtik. Öldüm ya. Şu sesi hiç sevmiyorum gerçekten. Oh diye ses gelen şey. Şimdi olacak. Hiç güzel taklit edemiyorsun abla diyeceksiniz. Abla diyorum ya. Hiç güzel yapamıyorsunuz diyeceksiniz. Aynı tıpa gibi bunlar. Gerçekten tıpa gibi. Ay, şuraya da geçsem bir. Okey diyeceğim gerçekten. Kinetik kumları hani bir kabın içine koyarsınız da hani bırakırsınız ya. Aynı öyle. Hadi bakalım. Şuraya da geçsek. Şuraya da geçsek çok ama çok iyi olacak. Geçtik, hele şükür geçtik geçtik. Burada ne yapacağız? Düşüyoruz. Ha, sıra sıra mı yoksa düz düz mü gideceğiz? Orayı tam olarak anlamadım. Düz düz gitsek daha iyi. Ama sıra sıra gidiyoruz. Ama düz mü gideceğiz? Yoksa sondan mı döneceğiz? Onu tam olarak bilmiyorum. Şimdi bakalım.
Şöyle dümdüz gitmeye çalışacağım. Bak öyle 2 1 tamam 2 1 tamam okey. Şimdi tuttum aklımda. <laughs> Umarım. Ay aşağıya düştüm ya. Zaten burada videonun yarısı zaten düşmeyle geçtiği için bir de 2 saat bekliyoruz. Onun şey olması için. Gelmesi için karakterimiz. Oh geçtik, yes. Ya nasıl oluyor ya? Geçtikten sonra nasıl oluyor? Gerçekten oyundan çıkacağım. <laughs> Ya bu sesi hiç ama hiç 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 sevmiyorum. Aa kız orayı kaydetmemiş galiba. Oradan başladı. Hani bizim önceden önümüzde şurada öğlen vardı ya kız. Oo, aa kaydetmemiş. Aa çok kötü bir şey. <laughs> Siz sakın unutmayın bu parkura girerseniz oyuna. Şu an ölmek istemiyorum ama istemiyorum ölmek falan. Şu bölüme geçsem. Şu bölüme geçsem çok iyi olur. Habire ben de böyle diyorum nedense. Şu an lütfen geçeyim. Lütfen. Lütfen. Yes, geçtim bile. Şuraya mı yapacağız? Şöyle. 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 Tamam. Okey. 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 Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımın kanallarının isimlerini de koyacağım aşağıya. Onlara da abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.